Selamünaleyküm. Tarih otuz bir Mayıs Çarşamba günü. Havalar yağışlı olduğu için arılar fazla yürümedi. Biz de bala götüreceğimiz arıları genç arılarla takviye, e, takviye yapıyoruz. E, güçlendiriyoruz. Bunlar genç arı. Şimdi ne yapacağız? Tarlacı arılar uçuracağız bak. Bak nasıl uçuyor görüyor musun? Bak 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 bak. Bak. Bu uçanlar tarlacı arılar. Bak görüyor musun? Uçun. Tarlacıları istemiyoruz. Bize genç arı lazım. Genç arı ne demek yani? Uçmayı bilmeyen arılar. Yeni doğmuş arılar yani. Evet tarlacılar. İstemiyoruz sizi. Gel hocam. Bir kısmını buraya. Hocam şunu düzelteyim sana zahmet. Şu çuvalı. Ben, ben yapayım bir saniye. Evet bu bunlar bu ikisi zayıf arıydı. Şimdi biz bunları bala götüreceğiz. Niye böyle bir şey yapıyoruz biliyor musun? Oradaki on çıtalı bir tane arı anayı kesmiş, meme dikmiş. Bir tane meme bıraktık. Bütün e, kapalı yavruları ve genç arıları aldık. O şimdi orada anasını değiştirecek. Onu dört çerçeveye düşürdük. Diğer bütün arıları ve kapalı yavruları bu iki kovana takviye vereceğiz. Bu ikisiyle bala gideceğiz. Yani bir tane kovanı ıskartaya ayırdık ama iki tane arıyı bala götüreceğiz. Hadi bakalım. Hayırlı işler herkese.